Hukuk mesleklerine giriş sınavında kanun koyucu bize şunu söylüyor. 1. 70 barajını geçmek zorundasın. 2. En az bir defa bu sınavı zaten yapacağım diyor. Bana müfredatı sayıyor. Ama ben 70'i geçemezsem ne olacağını kanun bana söylemiyor. Yani 70'i geçemedim. Çok muhtemel bir sonraki sınava girme hakkı bana veriyor zaten. Bir sonraki sınava girdim, yine geçemedim. Üçüncü defa girdim, yine geçemedim. Yani buna bir sınır konulacak mı? Mesela Sayıştay Denetçiliği Yardımcılığı sınavına girdiğinizde iki kez elenmişseniz, iki kez yeterince puanı alamamışsanız, yeterli puanı, bir sonraki üçüncü sınava giremiyorsunuz. Ama kanun koyucu bana şu an kanunda bunun bir sınırını koymamış. Kaç kez bu sınava girme hakkım var veya yeterli puanı almadığım zaman ne olacağını bana belirtmemiş. Bu da çok muhtemeldir ki çıkacak yönetmelikte bize bunu belirtmiş olacaklar. Yine öngörümü ifade edeyim. İlk birkaç yıl buna sınır koymayabilirler. En azından öğrencilerin bu sürece alışabilmeleri için. Ama sonrasında bu kadar hukuk fakültesi sayılarının arttığı, hukuk mezunları sayılarının arttığı ve bugün bile bazı hukuk fakülteleri kapatma kararı alınsa dahi içeride mevcutta öğrenciler olduğundan mütevellit bir sınır koymak mecburiyetinde kalacaklardır diye öngörüyorum. O nedenle özellikle 2024 yılında uygulanacak ilk hukuk meslekleri giriş sınavına bütün arkadaşlarımızın özenle hareket etmelerini ben özellikle tavsiye edeyim ki bir sonraki hukuk meslekleri sınavına kalmasınlar. İlk sınavda bu işi halletsinler. Neden uzasın? Türkiye'de 24 saat uzun bir zamandır. Daha sonra bir kanun değişikliğiyle biz farklı farklı gündemler içine girebilir miyiz? Bunu hiçbirimiz bilemiyoruz. O yüzden önünüzdeki sınav en iyi fırsat sınavıdır diye düşünerek hepinizin iyi değerlendirmesini ben öneririm.